Günaydın. Günaydın Alper. Hazır mıyız? Çocuklar uyuyor. Sessiz olmaya çalışıyoruz. Saatimiz bu. Evden çıkacağız birazdan. Ve sürüşümüze başlayacağız.
YouTube bahanesiyle her işi ben yapıyorum.
<laughs> Bunu yazacağım DALDAL. <laughs> Evet, Ali'cim de hazırlamış bisikletini. Süper. Günaydın. Günaydın. Üşümeyiz Ali ya. Güneşe bak. Yanacağız bence. Evet. Rüzgar olabilir mi? Bilmiyorum da.
Ya başlangıçta olabilir.
Evet. Of. Evet, şimdi diğer arkadaşlar hazır. Onlara bir bakalım. Ufuk kamerama günaydın de. <laughs> Aa, teşekkür ederim.
Alem YouTuber'ım.
Aynen kamerama. Evet şekerim, günaydın Fikri.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Yani sizsiz bir YouTube kanalı düşünemiyordum. O yüzden.
Abi daha kadrosu varsa.
<laughs> Süpersiniz.
Beyler girmiş yine indirime.
Setler.
<laughs> Yine beyler girmiş oğlum.
Evet, birazdan sürüşümüz başlayacak.
Ulan bunlar bir indirime girmedi.
Evet DALDAL, aylar sonra
Evet.
dışarıda bir sürüş.
Harika.
Harika. Hava müthiş. Herkesin cebinde üç bin yüz altmış beş lira var. Hani ceza yersek falan diye.
İstersen onu söylerim senin YouTube kanalında.
Güzel şeyler söyle.
Senin YouTube kanalını yerim ben.
<laughs> Ye beni kovboy. <laughs> Hey maşallah, hey maşallah.
Hepsini çek.
Merhaba arkadaşlar.
Zorlamadım çok.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, günaydın efendim.
Selamünaleyküm.
How are you? Ne haber?
Alper yakışıklı çek şöyle bir.
Yeni YouTube kanalı açtım. İsmi Koşan Hayat. Bir şey söylemek ister misiniz?
Koşan hayat.
Hayırlı olsun vatana millete.
Vatana millet.
Düşen hayat olacak birazdan.
Fikri nerede?
Yoklama aldın mı Alper? Ha? Bir yoklama alsaydın.
Yoklama tamam. Vay be, ekibe bak be.
Hepiniz geçin öne.
Harika. Evet, Ali atağa kalkıyor sayın seyirciler. Ali kapandı. Ufuk arkasında.
Şimdi kendini de çek.
Fikri.
Yok.
Ha? Üç kere basarsan sana döner. Kendini de çek.
Üç kere basacağım, çekeceğim. Sen şimdi önüne bak.
Tamam.
Gruptan kopma.
Tamam.
Üç kere basayım. Yeah. Oh. Nice. Ha, video çekeceğim niye gruptan koptum? Burası da... Kopma kopma kopma.
Tamam.
Kopma kopma.
Ha?
İtalya.
Kameramanımız. Hedef?
İtalya.
Kameraman Cevat Mella.
Amanın. Amanın.
Gran Fondo Stelvio.
Aman.
Tabii. Tabii.
Tarih.
Tarih seneye.
Tarih seneye. Tarih her sene seneye. İtalya Gran Fondo'ymuş. Hedef.
Sene, geçen sene.
Evet Ali'cim.
Yanılsın.
YouTuber olmakla ilgili düşüncelerin neler?
Abi sorun YouTuber olmak değil. Asıl mesele YouTuber eşi olmak. O daha zor.
Yani daha zor.
Tabii.
YouTuber olmak mı zor diyorsun?
Tabii. Hayır, YouTuber eşi olmak daha zor.
Eşi olmak daha zor.
Tabii. YouTuber eşi her zaman tüm kahrı çeken, efendim, perde arkasında, arkasında gizli kahramandır.
Hala hala peşinizde mi ya? Hala hala peşinizde mi?
Peşinizdeyim valla.
Bak YouTuber lay lay lom orada seksen pedal gidiyor.
YouTuber bisikletine biniyor. YouTuber bisikletine biniyor.
Tabii.
Alper bu sen paylaşıyorsun.
Yok, bunu Alper çekiyor valla. Valla bu çekim Alper'in. Ona, ona ithaf edeceğim bu çekimi.
Ne?
YouTuber eşi olmanın zorlukları.
Belim ağrıdı, yemin olsun belim ağrıdı.
Benim <laughs> Allah razı olsun.
Aileciğim, bugün pazar, Alper'le ilgili bir şeyler ifşa etmek ister misin?
Yes. Ne gibi bir şeyler ifşa edeyim. Ay yok yok. İntikamı fena oluyor.
Yemin ederim belim ağrıdı ya. Tek elle bisiklet kullanmaktan. Ah, narlar. Arkadaşlar nar. Nar suyu. Evet, yokuş başlıyor. O nedenle ben... Aa, yukarıda Pamukkale balonları. Bilemiyorum görünüyor mu da. Böyle biraz zoom yapalım. Evet.
Yediğini kaçırma.
Ver ver çekil. Ali'yi yediği anı kaçırma.
Çekiyorsun güzel. Ali hadi doktor.
Ali hadi seni, seni seviyoruz. Sana güveniyoruz.
Alay atışı.
Gençler bakın bak altın kural.
Sonra gidersen.
Köpekle senin aranda bisiklet olacak.
Neyse ver. Çekiyor musun?
Basmaya hazır olun, basmaya. Hadi.
Vay.
Oğlum YouTube'dayız artık, şey yapmadık erkekliğe. Hani YouTube gibi mecralarda buna dikkat etmen lazım.
Doğru. Kaldırmaz değil mi şeyi yani? Korkaklığı falan kaldırmaz mı?
Kaldırmaz.
Yani biz haftaya şey yapalım diyoruz Fikri'yle. Bisikletle balona binelim diyoruz. Yani o orijinal bir fikir bence.
Güzel bir aktivite. Çok orijinal bence de. Efendim?
Ben size söyledim korkacak bir şey yok diye. Köpekten.
Korkmadan önce söylüyordun, evet.
Demek ki her çoban köpeği çoban köpeği.
Koş! Bak Ali'ye. <laughs> Evet, duyarlı bir sürücü. Yani bizden neredeyse üç metre uzaktan geçti yani. Takdire şayan. Helal be, helal be.
Vay vay vay.
Vay be, aslan be.
Yani şu fedakar kocaya bakar mısın ya? Bir taraftan bisiklete biniyor, bir taraftan.
Tamam, tamam, tamam.
Jantlar, bisiklet, kask yakıyor ya.
Her şey gıcır gıcır. Ben de draftım da güzel. İyi çekiyor.
Yakıyor.
Çekiyorum.
Yakıyor.
Ufuk'u çekiyorum.
Çok da bağırarak söylemesek.
Hayatım.
<laughs> Akköy'deyiz.
Şu an sen var ya beş kişiyi çekiyorsun.
Aa, onlar da beni çekti ama. Allah razı olsun.
Ama biraz tempo yükselsek fena olmaz. Frenlere dikkat, konsantre. Karıcığım diyor ki hep arkada kalıyormuş muamelesi yapma bana diyor.
Evet.
Ben de sen arkada kalmıyorsun diyor. Onlar önde gidiyor.
Sen tam bir ev erkeğisin Alper.
Bu, bu işte bu,
Bu fedakarlıkları göz önünde bulundurulacak bence.
bu politika denen şey bu sanırım.
Sanırım. Sen politikada artık master degree yapıyorsun.
Master's degree. Aynen. Ben gideyim karımı çekeyim biraz.
Tabii ki. Yani dur, durduğun kabahat.
Durmuyor.
Hatta buradan böyle koşarken karıcığım karıcığım diye git. Bir de şu mal arkadaşlara sorar mısın?
Heh.
Bu sokağa çıkma yasağının olduğu bugünlerde bunların ne işi var böyle takım halinde, grup halinde dışarıda? Bir geçerken onu da sorar mısın?
Hadi bizim iznimiz var. Şu mavili arkadaşım mesela nesi var?
Ma mavi mavi zaten böyle, böyle bomboş gelmiş.
Arkadaş ben
Abi dün seksen bindim dedi ya.
zorla zorla zorla
Bugün plan ne dedi?
laf
Bugün nereye gideceğiz dedi. Hani sanki biz
Bugün bugün bir seksen daha yaparım ben.
benim benim bugün burada olmamın tek bir sebebi var.
bunları
Sizden aylarca laf yememek için <laughs> geldim ben bugün.
Fikri abi biz bunu ofiste ya Starbucks'ta bu plan yapılmadı mı?
Kavgasını yapmadık mı?
Yapılmadı mı? Yapıldı.
Abi son dakikaya kadar ses çıkmadı sizden.
Pamukkale, köyler gidilecek.
Nasıl son dakikaya kadar ses?
Akşam sekizde dokuzda şey gönderiyorsunuz.
Saat yedide huzurevi denmedi mi?
Dün sen bisiklete binmeden önce mi göndermeliydik? Sabah altıda.
Ya ben her şartta gelirim ya. Benim için sorun değil. <laughs>
Hani az bir böyle bir yan yanladı, yanladı yemeyince.
Hiç. Tabii. Hiç. Tabii. Tabii.
Hiç böyle dün seksen kullanmışım gibi değilim yani.
Ben müdahale etmeyecektim de baktım çok iyi anladı.
Var ya Ufuk, sen var ya, sen var ya. Ben karımın yanına gidiyorum oğlum.
Oğlum. Oğlum.
Vurduğun sabah.
Sizi seviyorum. Hızlı gençler burada. Hello hızlı gençler.
Hello.
Hızlı hızlı yardırmalar.
Yardıralım bakalım.
Vay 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 vay. Kafa rüzgarı.
Hafif.
Acıcık yandan, acıcık önden.
Hafif tatlı tatlı.
Ah!
Kamyon geliyor bak, izlenme oranının artmasın gel.
Koşan hayat değil de ezilen hayat olacak.
Salça.
Allah korusun.
Salça hayat. Yeah! Woo!
Adam ne yaptı bize ya? Aman. Teşekkür ederim Dağda. Emeklerin ödenmez.
Yaklaş gruba. Dikkat.
Alper, o kamera benim göbeğimi küçük gösteriyor mu?
Söyle. Senin göbeğin yok ki.
Hayır ya, işte bu cevap ya. Sen haleyle karıcığınla geze geze iyice adapte olmuşsun konuya.
Ayarlarım.
<laughs>
Filtreleyebilirsin. Her şey mümkün.
Olur. Senin tek sorunun var. Bir saniye, bacaklarına zoom yapacağım. Bu kıllar.
Kıllar.
Bu kılları bir an önce artık jiletle mi yaparsın? Makine mi alırsın?
Hızını kesiyor ya, hep arkada kalıyorsun.
Akacak yoksa.
Akacağım. Ya şu bisiklet, şu jant, bu set, bu kıyafet. Arkadaşlar bacaklarınızı çekiyorum da hani Fikri çok kıllı.
Dikkat edin. Araç geliyor, dikkat et.
Aa, araba geliyor.
Bak adamda bir gram kıl var mı? Yeni tıraş olmuş da. Diyorum ki Fikri'ye, İngiltere'de olsan bu kıllarla seni hiçbir gruba almazlar.
Evet.
Doğru.
Almazlar.
Herif ya insan gibi değil ya.
kırktan bisiklet sürülmez ki zaten.
Kürk gibi bir şey.
Alper'cim bizim de lazerimiz gelmiş yalnız tam.
Ben akşam tıraşım oldum. Bak senin bacağına zoomluyorum şu an mesela.
Bu hangi kanalda yayınlanıyor bu <laughs> şeyler?
Bak kıl yok sende.
Kıllı Hayat kanalı.
Alper dikkat et.
Barı. Bar kullanmıyorum.
Neden?
Daha doğal besleniyorum.
Barı niye bıraktın?
Ya şurada Çakır'ın böğürtlen yeri vardı şurada bir yerde ya. Çakır inip Çakır inip böğürtlen yiyordu.
Ya evet, dut ve böğürtlen de yiyebiliriz.
Doğal besleniyordu. Az ilerideydi o ya. üç yüz beş yüz metre. Şu bak fabrika gibi bir şey var onun karşısında.
Şimdi bu bizi, bu var bizi Pamukkale'ye götürür.
Bak bu barda bir tanesinde yüz, yüz miligram kafein var.
Çekiyor musun Alper?
Çekiyorum.
Konuşma.
Pardon hayatım, bir saniye. Yiyebilir miyim?
Siz bar yiyin.
Bar yiyebilir miyim?
Bar yiyebilir. <laughs>
Yerken titretme yalnız.
Bu arkadaş bu tura kameraman olarak mı katıldı?
Evet, öyle gözüküyor.
<laughs> Cevat kelle.
Bir dahakine, bir dahakine motorla katılsın, motorla.
Harika.
Niye öyle duruyoruz lan?
Tamam mıyız?
Tamam da.
Buraya kadar bir saat yedi dakikada geldik.
Şimdi Akköy'ün içinden Karahayıt Güney Kapı'ya çıkalım.
Bir buçuk saat sürer daha gidiş.
Fikriye ters o ya. Orada yüzde on üç yokuş var. <laughs>
Ya. Uslanmıyor adam ya, uslanmıyor ya. Biz bunları konuştuk hep.
Ama söyledik. Söyledim.
Hepsini söyledik. <laughs>
Biz bunu Strava'yla açıkladık.
Ama söyledim kardeş.
Ya
Strava'yla açıkladık. Kramplarla yer yer açıkladık. Bunların hepsini söyledik. Düştük, anlatamadık.
Bir yolda suni teneffüs yapmadığı kaldı. Hala daha.
Bize mi arıyor?
Yok.
Ağaç gölgesi diye mi?
Orada şey var. Yok, bahçe, bahçede
Birileri çalışıyor.
Çapa yapıyorlar.
çalışıyorlar. İnsanlar.
Evet müzik. Kaç sant kaç kilometre oldu abi?
Tam otuz.
Pamukkale, travertenler.
Yoruldum be doktor.
Evet Fikri.
Evet, çok yoruldum doktor ya.
Bugün elli kilometrelik kısa bir sürüş yaptık. Ne diyorsun?
Kısa bir sürüş derken
Haftanın kısası.
çok yoruldum ben, çok.
Fark ettim.
Efendim?
Fark ettim.
Bak.
Bunlar hep antrenmansızlıktan.
Aynen. Bunlar hep böyle yatmaktan.
Yat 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 böyle.
Bir dahakine, bir dahakine daha hazır. Bir şekilde geleceğiz bakalım. Çok yoruldum.
Ekip durmuş.
Woo!
Yoruldunuz mu?
Son bir video çek.
Yoruldunuz mu? Ya bu YouTuber'lık işine bayıldım ya.
Hayır, YouTuber benim. YouTube benim işim lütfen. Ama teşekkür ediyorum sana. altmış kilometre bisiklet bitti.
Yani kısa bir sürüş yaptık sayılır.
Süper. E, altmış evet.
Bugün antrenmanımız üç saatti. iki otuzda bitecek.
Olsun. Keyifliydi.
He he.
Harika manzara eşliğinde.
Hava güzeldi.
Hava güzeldi. Çok terlemedik.
L G S sınavı var.
Aa evet, L G S sınavına girecek çocuklarımıza.
Şu an dokuzda başladı galiba.
Evet, başladı. Çok çok başarılar. Ah, harikaydı.
Evet Ali'cim.
Hadi. Evet, güzeldi. Uzun süredir bilmiyorduk. altmış çok geldi biraz. Alışırız. Evet.
Ah. Güzeldi. Ya canım börek istedi ya. Börekli bir kahvaltı yapsın. Ama sıcak asfaltı bulan ve dökenden Allah razı olmasın mı?
Evet. O soğuk asfalt bulan da kahrolsun abi bu arada ya.
O da kahrolsun.
Heh.
Evet.
Evet. Dün seksen, bugün altmış.
Dün altmış. Vallahi hiç dün seksen yapmış gibi değilim. Kendimi övmek gibi olmasın.
En kar, en karlı sensin.
<laughs> Efendim?
En karlı sensin valla.
Evet. İlk kez üst üste kullandım böyle ya. Hiç daha önce kullanmamıştım. Ama gayet güzel geçti yani.
Evet.
Temposu da güzeldi.
Tempo uzun süre pandemi arasından sonra normal bir tempoydu.
Yani çok yorucu da değildi ama tatlıydı yani, öyle söyleyeyim.
Tatlıydı. Hava çok güzel, sıcak değil. Soğuk değil.
Yani şu anda herhalde bir sadece on altı on yedi derece bir şey vardır herhalde.
Ha, olması gerektiği gibi aynı.
Burada son bir rampamız kaldı.
Son yokuş.
Al sana vereyim şu arabayı iç.
Süper. Çok şükür. Şimdi harika bir kahvaltı zamanı.
Aynen.
Ah, ekibi de bir çekeyim. Sağ ol hayatım. Evet. Evet bitti. Oley. Oley. Huh. Harika. Araba mı? Evet. Şimdi nefis bir kahvaltı zamanı.
Evet.
Pazar antrenmanımız bitti.
Aynen.
Bye bye. Şimdi bunları tekrar arabaya yükleyeceğiz. Sevgili bisikletlerimizi. Evet. Çok güzel. Oh.